Şimdi iki gündür zorla tutulduğu evde rehindi tabii. Bir fırsatını bulup böyle pencereden dışarı baktı ve bir teknik servis elemanı geçiyordu o sırada yoldan, bir şekilde kendini göstermeyi başardı o teknik servis elemanına ve rehin tutulduğunu da işaretle anlattı. Teknik servis elemanı da hemen tabii polise haber verdi. Özel harekat birimleri geldi ve o kadını rehin tutulduğu evden kurtarmayı başardı.
Beni rehin aldılar dedi. Kapıları kilitlediler dedi. Beni öldürecekler dedi.
Pencereden yardım istedi, iki gündür zorla tutulduğu evden polis operasyonuyla kurtarıldı. Şişli'de bir binada tamirat yapan teknik servis elemanı Arda Ahmet Görmek, pencereye yaklaşan genç kadının el işaretiyle kendisini çağırdığını fark etti.
Camdan seslendi, hani sessiz bir şekilde böyle el kol yaptı bize. Biz de gittik hani yardım amaçlı. Sessiz bir şekilde beni öldürecekler dedi burada.
Duyduklarına inanamamıştı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. yirmi bir yaşındaki genç kadın zorla getirildiği evde iki gündür alıkonulduğunu anlattı. Rehin aldıkları kızın üzerine kapıyı kilitlemişlerdi.
Polisi aradık. Polisler geldi. Gerekeni yaptılar.
İhbar üzerine gelen ekipler içeriden sesler geldiğini duyunca kapıyı açmalarını istedi. Ancak bu isteğe cevap alamayınca kapıyı kırarak girdiler içeri.
Kapıyı açmayınca içeridekiler kapıyı kırdılar. Kızı çıkardılar. Sonra adamları da alıp gittiler.
Rehin alınan genç kız da onu eve hapsedenler de yabancı uyrukluydu.
İki tane adam çıktı içeriden. Suriyeli. Kız da Suriyeliymiş herhalde. Kız iki bin birliymiş. Adamlar kırklı yaşlarda. Taciz ediyorlarmış herhalde.
İki şüpheli gözaltına alınıp emniyete götürüldü. Kurtarılan genç kadınsa önce sağlık kontrolü için hastaneye götürüldü.